Arkadaşlar Pars Oto Ekspertiz'den herkese merhabalar. Bugünkü aracımız Ford Tourneo iki bin on yedi model. Aracımızın gösterge panelinde kilometresine baktığımızda altmış binde olduğunu görüyoruz. Detaylı bir incelemenin ardından aracımızın motor beynine bağlandık ve aracımızın toplam mesafesi iki yüz yetmiş altı binde olduğunu görüyoruz. Yalnız şöyle bir durum var arkadaşlar. Vites koluna baktığımızda ve direksiyonuna baktığımızda gayet altmış bindeki olan araçların hepsinde olduğunu görebiliyoruz. Yani aracımızın kilometresi orijinal. Şöyle oluşmuş arkadaşlar. Aracımızın motor beyni değişmiş. Yani aracımızın motor beyni iki yüz yetmiş altı bindeki olan bir araç ile değiştirilmiş. Yani kilometresi gayet orijinal arkadaşlar. Aracımızın motor beyni değişmiş arkadaşlar. Aman arkadaşlar dikkat edin. Benim başıma gelmez demeyin. Mutlaka güvenilir oto ekspertiz firmalarını tercih ediniz. Bize güvenebilirsiniz arkadaşlar. Pars Oto Ekspertiz'den saygılar, sevgiler arkadaşlar. Herkesi bekleriz.